Herkese merhaba. Bugün gerçekten de çığır açan bir konuyu konuşacağız. Glial tümörler, yani beyin ve omurilikteki destek hücrelerinden kaynaklanan tümörler ve en önemlisi onları anlama şeklimizdeki devrim niteliğindeki değişimi. Her şey yüz yıldır süregelen bir yaklaşıma meydan okuyan basit bir soruyla başlıyor aslında.
İşte bu soru bugünkü konumuzun tam merkezinde. Yıllar boyunca cevap çok basitti. Bir tümör mikroskop altında nasıl görünüyorsa odur. Ama artık biliyoruz ki hikaye bundan çok daha fazlasıymış.
Hadi en temelden başlayalım. Glial tümörler. Adını Yunanca'da yapıştırıcı anlamına gelen glia kelimesinden alıyor. Şöyle düşünün, bu hücreler sinir sistemimizin iskeletini, onu bir arada tutan harcı oluşturuyor. İşte kanser tam da bu destek dokusunda başladığında biz buna glial tümör diyoruz. Bu genel başlığın altında da gördüğünüz gibi aslında bir sürü farklı tür var. Astrositomlar, ependinomlar, her birinin kendine has özellikleri var ve çok uzun yıllar boyunca sadece ve sadece mikroskoptaki görüntülerine göre sınıflandırıldılar. Bakın bu zaman tüneli her şeyi ne kadar güzel özetliyor. yüz yıldan uzun süre temel yöntem neredeyse hiç değişmemiş. Mikroskop altına bak ve gördüğün şeye bir isim ver. iki bin yedideki güncellemede bile durum büyük ölçüde buydu. Ta ki o devrim niteliğindeki iki bin on altı yılına kadar.
Aynen öyle, olay tam olarak buydu. Sınıflandırma tamamen histolojiye dayanıyordu. Yani patologların mikroskop altında ne gördüğüne, hücreler neye benziyor, ne kadar hızlı bölünüyor gibi görünüyorlar. Ama bu hikayenin sadece yüzeydeki kısmıydı. Kitabın sadece kapağıydı.
Ve işte iki bin on altıda her şey değişti. Dünya Sağlık Örgütü sınıflandırmayı resmen kökünden sarstı. Artık sadece hücrenin nasıl göründüğüne bakmıyoruz. Entegre tanı diye yepyeni bir kavram hayatımıza girdi. Bu ne demek? Histolojiyi, yani görünümü, tümörün genetik ve moleküler kimliğiyle birleştirmek demek. Artık sorduğumuz soru hücre neye benziyor değil, hücre genetik olarak nedir oldu. Peki bu bilimsel güncelleme gerçek hayatta hastalar için neden bu kadar önemli? Çünkü bir tümörün genetik kimliğini çözdüğünüzde onun gelecekte nasıl davranacağını çok daha doğru tahmin edebiliyorsunuz. Yani prognozu, hastalığın gidişatını öngörebiliyorsunuz. Ve en önemlisi artık çok daha etkili, hedefe yönelik, kişiye özel tedaviler geliştirebiliyorsunuz. Şimdi gelin bunu iki tane çok çarpıcı örnekle görelim.
İlk örneğimiz glioblastom. Beyin tümörleri arasında belki de en agresif olanı, en çok korkulanı. Ama işte bu yeni sınıflandırma bize gösteriyor ki bu tek bir ismin arkasında bile bambaşka hikayeler yatıyor.
Glioblastom en yüksek derece olan evre dört olarak sınıflandırılıyor. Yıllarca bu tanı konulduğunda hastalar için çizilen yol haritası da aşağı yukarı benzerdi. Fakat moleküler analizler bu tek tip tabloyu tamamen paramparça etti.
Bakın bu tablo ne kadar aydınlatıcı. Eskiden sadece glioblastom dediğimiz şeyin aslında en az iki farklı biyolojik varlık olduğunu görüyoruz. Her şey tümörün I D H geninde bir mutasyon taşıyıp taşımadığına bağlı. Vakaların büyük çoğunluğunu oluşturan I D H vahşi tip genellikle daha yaşlı hastalarda birdenbire ortaya çıkıyor ve maalesef daha kötü bir gidişata sahip. Ama I D H mutant tipi daha gençlerde görülüyor ve genellikle daha iyi bir seyir izliyor. Görüyorsunuz değil mi? Aynı isim ama bambaşka iki kader. Şimdi ikinci örneğimize geçelim, medulloblastom. Bu tümör genellikle çocukluk çağında görülüyor ve burada genetiğin gücünü belki de daha da çarpıcı bir şekilde görüyoruz. Yıllar boyunca mikroskop altında birbirine çok benzeyen bu tümörlere benzer tedaviler uygulandı. Ama sormak lazım, gerçekten hepsi aynı mı? Cevap, tahmin ettiğiniz gibi genetik kodlarında saklıydı. Bu tablo gerçekten inanılmaz. Eskiden medulloblastom diye tek bir isimle andığımız hastalık, moleküler olarak birbirinden tamamen farklı dört alt gruba ayrılıyor. Bakın, W N T aktif alt tipine sahip bir çocuğun beş yıllık sağ kalım oranı yüzde doksanlara kadar çıkarken, grup üçte bu oran dramatik bir şekilde düşüyor. Bu ne demek? Genetik sadece bir tanı aracı değil, aynı zamanda bir kahin gibi hastalığın geleceğini öngören en güçlü belirteç. Yani günümüzde süreç artık böyle işliyor. Patolog mikroskopla ilk değerlendirmeyi yapıyor ama iş orada bitmiyor. Ardından genetik analizde tümörün moleküler profili yani kimliği ortaya çıkarılıyor. Bu iki katmanlı bilgi birleştirilerek o entegre tanı konuluyor. Bunun sonucu ne? Çok daha doğru bir prognoz ve o hastaya özel adeta terzi dikimi bir tedavi planı. İşte bütün bu anlattıklarımızın özü bu. iki bin on altıdaki bu güncelleme sadece birkaç ismin değiştiği bir liste değil. Hayır, bu hastalığın kökenine inen, görünümden kimliğe odaklanan yepyeni bir felsefe. Artık düşmanı çok daha iyi tanıyoruz. Ve bu bize ona karşı çok daha akıllıca savaşma imkanı veriyor.
Ve bu devrim bizi geleceğe dair heyecan verici bir soruyla baş başa bırakıyor. Belki de kanserle mücadelede nihai zafere giden yol, her bir tümörün eşsiz genetik kodunu bir harita gibi okumaktan ve ona özel silahlar geliştirmekten geçiyordur. Gelecek, kişiselleştirilmiş tıpta ve gördüğümüz gibi her şey moleküler düzeyde başlıyor.